Merhaba arkadaşlar. Erdal Erzincan Arif Sağ bağlama metodu yirmi beşinci alıştırmaya geldik. Şimdi yorumlar yazılmıştı. Ben bundan önce birkaç video ekledim. Onlar yine bu şekilde izlediğiniz şekilde çekim yaptık. Bundan sonraki videolarımızda, yirmi beşten sonraki videolarımızda inşallah deneyeceğim. Ee, ikinci bir kamera kullanarak iki elimi alacak şekilde de ayrı bir montajlama yapmaya çalışacağım. Çok büyük bir zaman istiyor. Deneyeceğim sizler için. Bakalım olursa bundan sonrakilerini de öyle çekmeye çalışacağız. Şimdi alıştırma yirmi beş yazıcı kalıbıyla çalacağız. Ee, diyez ve bemol kullanacağız. Do diyez ve si bemol notasını kullanacağız. Pozisyon olarak da dokuzuncu pozisyon, altıncı pozisyon ve beş ve ikinci pozisyonlarımız var. Onun dışında ekstra bir şey yok. İki bölümden oluşuyor. Birinci bölümü dokuzuncu pozisyondan çalacağız. Diğerini de e, yukarıdan çalacağız. beşten başlayaraktan ikiye doğru gideceğiz. E, aynı ezgiyi çalacağız. Farklı perdelerden çalacağız. Öyle düşünün. Hemen başlayalım. Şimdi ilk bölümde diyor ki mi, fa, sol. Orta telde işaret parmağımızla mi ile başlıyoruz. Mi, fa hemen yanı sol perdesi üst telde beş numaralı parmağımızı alacağız. Mi, fa, sol, üst, alt, üst gelecek mızrabımız. Mi, fa, sol, üç, dört. Mi, fa, sol, üç, dört. Mi, fa, sol, üç, dört. Mi, fa, sol dedikten sonra ikinci kalıbımız. Şimdi bunu yaptık. Mi, fa, sol. Bakın mızrap en son üstte kalmıştı ya. Alttan geleceğiz şimdi. Mi, fa, sol, fa, mi, re yapacağız. Fa, mi, re. Yine orta telde. Fa, mi yanı, re'yi de alt telden alacağız. Fa, mi, re. Fa alttan başlayacak. Sakın unutmayalım. Fa, mi, re, üç, dört. Fa, mi, re, üç, dört. Fa, mi, re. Son kez. üç, dört. Fa, mi, re. Şimdi birleştiriyorum birinci ve ikinci kalıbımızı. Mi, fa, sol, fa, mi, re, üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, re, üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, re. Bitirdik birinci ölçümüzü. İkinci bölümümüzde Altıncı pozisyona geleceğiz. Şimdi mi, fa, sol, fa, mi, re dedikten sonra do, buradaki do diyez notamızı alacağız. Altıncı pozisyonda birinci parmakla do, re, mi yapacağız. Beş numaralı parmağımızla mızrap yine üst, alt, üst. üç, dört. Do, re, mi, üç, dört. Do, re, mi, üç, dört. Do, re, mi. Şimdi geri dönüyor. Re, do, si. Yüzük parmakla si bemol notasını alacağız. Re, do, si. üç, dört. Re alttan başlıyor. Do, si. Yine alttan bitiyor. Re, do, si. üç, dört. Re, do, si. üç, dört. Re, do, si. Şimdi birleştiriyorum. Do, re, mi, re, do, si. üç, dört. Do, re, mi, re, do, si. Son kez. üç, dört. Do, re, mi, re, do, si. Bir ve ikinci ölçüyü birleştirelim. üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si dedikten sonra üçüncü ölçüye başlıyor. La, si, do. Dikkat edelim. La hemen burası iki numaralı parmağımızı alıp üç numaralı parmağımıza si bemol alacağız. La, si, do. Yine aynı yerde do diyez. La, si, do. üç, dört. La, si, do. Sonrasında re, do, si yapacağız. Re alttan geliyor, özür dilerim. Re, do, si. Bir daha yapıyoruz. Re, re, do, si. üç, dört. Re, do, si. üç, dört. Re, do, si. Şimdi bu üçüncü kalıbı birleştirelim. üç, dört. La, si, do, re, do, si. üç, dört. La, si, do, re, do, si. üç, dört. La, si, do, re, do, si. Son olarak la, si.
Dikkat edelim. Sol, orta tel boşta olacak. La, si, sol, la. La da yine süsleme alacağız ve iki numaralı parmağımızla kullanacağız. La, si, sol, la. Bir daha alıyorum. La, si, sol, sol, la. üç, dört. La, si, sol, la. Son kez üç, dört. La, si, sol, la. Üçüncü ve dördüncü ölçü. üç, dört. La, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Bir daha alıyorum. La, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Birinci bölüm olarak nitelendirdiğimiz yer burası. Orada röpriz var zaten, göreceksiniz. Burayı şimdi baştan sona bir çalıyorum bir kere. üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Bu kadar. Röpriz var, unutmayın, iki kere çalınacak. Şimdi beşinci pozisyona geçiyoruz. Bakın en son bu bölümdeydik. Burada üst tele çıkıyoruz. Şimdi buradan istiyor bizden. Aynı ezgiyi çalacağız. Mi, fa, sol. Dikkat edelim. Yüzük ve serçe parmakla üst telde mi, fa, sol, alt telde işaret parmakla geldi. Mızrap vuruş yönlerimiz birinci bölümde yaptığımızda aynı. Notalarda aynı, pozisyonumuz farklı. Mi, fa, sol, üç, dört. Mi, fa, sol, üç, dört. Mi, fa, sol, üç, dört. Mi, fa, sol. Sonra dönüyor geri. Fa, mi, re. Fa, mi, re. Mızrap vuruş yönlerine dikkat edelim lütfen. Fa alttan geldi. Mi, re. Şimdi burayı birleştiriyorum. Mi, fa, sol, fa, mi, re dedik. İkinci pozisyona geçtik. Do diyeze yüzük parmağımıza geldik. Do, re, mi, üç, dört. Do, re, mi, üç, dört. Do, re, üç, dört. Do, re, mi. Sonra devam ediyor alt telde. Re, do, si. Tekrardan. Re, do, si. üç, dört. Re, do, si. Son kez. üç, dört. Re, do, si. Burayı birleştiriyorum. Do, re, mi, re, do, si. üç, dört. Do, re, mi, re, do, si. Şimdi birinci ve ikinci ölçü olsun. Yine burası üstten bağımsız olarak anlatalım. Alıyorum. üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si. Bu şekilde. Devam ediyorum üçüncü ölçüye. La, si, do. Burası basit. La, si, do. üç, dört. La, si, do. üç, dört. La, si, do. Sonra geçiyorum. Re, do, si. Bir daha alıyorum. Re, do, si. Son kez. Re, do, si. Şimdi burayı birleştiriyorum. Bakın. La, si, do, re, do, si. üç, dört. La, si, do, re, do, si. Son olarak la, si, sol. Orta tel boşta. La süsleyerek alıyorum orta telde. La, si, sol, la. üç, dört. La, si, sol, la. Son kez. üç, dört. La, si, sol, la. Şimdi ikinci bölüm olarak şöyle yapalım. Üçüncü ve dördüncü ölçü, ölçüyü bir kere çalayım. Sonra ikinci bölümü komple çalalım. Diyor ki la, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Bir daha alıyorum. üç, dört. La, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Şimdi ikinci bölümü çalalım en başta. üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, Do, re, do, si, la, si, sol, la. Bir daha alıyorum. üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Alıştırmamız bu kadar. Videonun başında seri olarak çalmış olduk. Sizler de inşallah o seviyede çalabilirsiniz. Yakın zamanda alıştırmalarımızı metronom eşliğinde de paylaşmaya gayret göstereceğim. Sizlerin seviyelerini yukarı çekebilmeniz için metronomlarla çalışmanız lazım. Yani burada her es-, e, alıştırmanın üzerinde bir metronom hızı var. Bu hızları oturtturup bunların üzerine de çıktığınız zaman bu eserler, bu alıştırmalar sizleri geliştirecek. Bu, e, metronomla çalışmada kendi öğrencilerim üzerinden düşünerekten söylüyorum. E, tam oturtturamıyoruz metronomla çalışmayı. E, o yüzden size de bir örnek referans olabilmesi için, e, her alıştırmayı kendi üzerinde yazan metronomdan başlamak koşuluyla birkaç metronom üstünü çalacak şekilde kayıtlar çekeceğim. Sizler de o metronom eşliklerinde kendinize eşlik ederek nereyi doğru yapıyoruz, nereyi yanlış yapıyoruz görmenizi sağlayarak inşallah geliştireceğiz ve sizleri de metronom kullanabilir hale getirmek isterim. Şimdiden hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.